Mobizen'i bırakacağım. Yokut editörle keseceğim bazı yerlerini. Daha güzel olacak. Kral Oyun YT'ye 15 aboneye özel. Bugün sizlerle beraber şunu izleyeceğiz.
Koydum nokta belki son. Para yatıracağına al bidon. Gibi gelir sana belki de aynı ton. Göreceğim kasıcınızı bu sezon.
Brawl Stars olmuş trende oyuncak, sobasını yakanın borusu kalmayacak. Para için oynayan dostlarıma selamlar, bu şarkı sizi darlayacak.
Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz, peç oynayacak. Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak. Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz, peç oynayacak. Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak. Brawl Stars bilmeden çeken noob'lar.
Artık bir salın, fazla oldunuz artık bir salın. Diyorum onlara üç fazla para için seyirciyi yalamayın. Sana bayır gelen yol bana iki adım. Sana gelir beş çok, elimdeki 11 bayım. Beni dursan ben yine oyundayım.
Ben bugün izleyeceğim.
Abi hesabı kasar mısın? Abi bana mega kutu açar mısın?
Neredesin ki?
Abi bana Yusuf çıkartır mısın?
Efsanevi satıyorum bir like.
Efsanevi satıyorum.
Larin yazalım öyle çıkar. Bayağı uzun süredir atmıyor. TikTok 3. 60 elmasım olunca adımı değiştireceğim. Dostası ki.
Benim prens olmam için bir prensesle evlenmeme gerek yok. Babam zaten kral. Baba! Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinde süzerdim.
Bomboş bir adamım. Gerçekten öyle.
Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
Evet, like atıp abone olun. Leon çıksın. Abone olun. Amına. Burayı keseceğim. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Gece gündüz konuştuğun insanla aniden bir yabancılaşmak.
Bizim de bir girişimiz olacak artık.
Bebeğim, Osmanlı bile senin kadar tarih yazmadı. Ne bu böyle her hafta biyografide yeni bir tarih?
Neyse.
Bir kızın kalbini önce babası kırar, sonra da sevdiği adam. Bundan sonrasının da bir önemi yok zaten.
Baba çok iyi. Baba hayatımızdır. Unutmayın, babanızı sevin. Sevmezseniz baba hayat sizi sevmez. Bir de annenizi sevin. İkisini de sevin, yoksa hayat sizi sevmez. Hayatta doğru hayata getiren onlar.
Gökhan, o elindeki sopa ne lan? Birinin canı sopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim. Aa, aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan? Yok abi, mesele şahsi ve derin. Ha, aferin. Zaten delikanlılar işlerini de tek başına halleder. Dikkat et ama. Biz dikkat etmeyiz abi. Dikkat çekin.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Ben böyle daha büyük yapacağım. Bayağı ileri gideceğim.
Bugünlük video bu kadar olsun.